Görme engelli Raif dedenin yirmi dört yıllık yol arkadaşı, canı gibi sevdiği eşeği Magare oldu.
Keçi güderken gözlerim fark etmemeye başladı. Keçiler uçuruma gidiyor. Uçurumdan gidip indiremiyordum hayvanları. Beş sefer uçurumdan aşağı düştüm, ölmedim. Daha bugünlere kadar yaş- yaşayacakmış yani.
bin dokuz yüz kırk üçte görme kaybıyla Bulgaristan'da doğan Raif Kurt, ailesiyle birlikte bin dokuz yüz elli birde Türkiye'ye göç etti. Yıllar içinde gözleri tamamen kapanınca hayat daha da zorlaştı ama o hiç pes etmedi. Çobanlık yaptı, tarlalarda çalıştı, ekmeğini kendi emeğiyle kazandı. Bu yolculukta Raif dedenin en büyük gücü ise bir insan değil, sadakatiyle yıllara meydan okuyan eşekleri oldu. Son yirmi dört yıldır yanında olan, Bulgarca eşek anlamına gelen Magare, onun gözleri, ayakları ve en yakın dostu haline geldi.
Benim gözüm kulağım eşek oldu. Yani eşek olmasa bir yere gidemezdim. Yani eşekle eşeği alıştırdık. Eşekle gelip gitmeye bir tane çocuk buldum. Bir ay beni götürdü getirdi eşeği yolları öğretesiye kadar yolları öğrendikten sonra kendi gidip geliyordu yani.
Magare, Raif dedeyi evinden tarlasına, tarlasından evine tek başına götürüyor, yolları ezbere biliyor. Birlikte adım attıkları her yol Raif dedeye yeniden güç veriyor. Salihli'de esnaf da ona evladı gibi sahip çıkıyor. Yalnız gibi görünen bu hayat aslında sevgi ve dayanışmayla dolu.